Selamun aleyküm. Ben Serkan, Traktöre Dair kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün fuarda Fendt markasının bir modelini sizlere anlatmaya çalışacağız. Fendt 724 Wario modeli. Bunun büyük modelleri de var. Fendt 1050 wario. Ben onu daha çok seviyorum ama şimdi fuarda en büyüğü bu. Bununla ilgili şöyle yüzeysel dilimiz döndüğünce sizlere anlatmaya çalışacağım. Bir de arkadaşlar bu Fendt markası gerçekten çiftçiler tarafından çok seviliyor. Dünya genelinde ben de seviyorum arkadaşlar bu marka traktörleri. Haydi gelin şimdi videomuza bir başlayalım. Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Beyefendi, sizi tanıyarak videomuza başlayalım. Bu traktörü bize bir anlatabilir misiniz?
Anlatabilirim tabii ki. İsmim İlker Işık.
Şimdi arkadaşlar teknik bilgilere İlker Bey daha hakim. O yüzden onun anlatmasını rica ettim. Bize kısaca yüzeysel teknik özelliklerinden bir anlatsın. Gerçekten bu traktörleri ben çok seviyorum. İzleyicilerimizin de bunu sevdiğini biliyorum.
Evet, ben de aynı şekilde <laughs> devam edelim.
<laughs> Diyelim, devam edelim. Şimdi İlker Bey, bu traktör kaç beygir? Fendt 724 wario. Hatta şöyle kısaca bir göstereyim.
724 Vario'muz 240 beygir bir traktörümüz.
240 beygir.
240 beygir bir traktörümüz.
Kaç silindir?
6 silindiri traktör.
Evet. 6
Önde 3 nokta askımız, kaldırma kapasitesi 4400 kilo.
4400 kilogram.
4400 kiloluk kaldırma kapasitesi var. Önde aynı zamanda 1000 devir bir kuyruk milimiz var.
Evet, kuyruk mili ön PTO'muz burada.
Evet. Evet.
Bir de bunu buradan hareket ettirebiliyoruz değil mi?
Tabii.
Şurada düğme var. Şurada.
Buradan hareket ettiremiyoruz. İndirip kaldırmayı buradan hareket ettirebiliyoruz.
İndirip kaldırmayı.
İndirip kaldırmayı buradan hareket ettirebiliyoruz.
PTO'yu içeriden.
PTO'yu içeriden kontrol edebiliyoruz.
Arkadaşlar şu tasarıma bir bakar mısınız? Gerçekten harika duruyor.
Geri dönüş yağ jakımız da var.
Adamlar.
Geri dönüş elektrik sistemimiz de var.
Evet.
Bağlayabildiğimiz. Aynı zamanda hidrolik jaklarımız da var.
İlker Bey, bu traktörün arka hidrolik kaldırma kapasitesi ne kadar? Bir de şanzımanından falan bahsedin.
10.500 kilo arka hidrolik kaldırma kapasitemiz.
10.500 kilogram kaldırabiliyor.
Kilo kaldırma kapasitesi var.
Peki traktörün kendi ağırlığı ne kadar?
Kendi ağırlığı boş olarak ağırlığı 8 ton civarında.
Evet. 8 ton.
Boş olarak ama.
Boş ama.
Ama şu ağırlıklar olmadan.
Bunlarla beraber toplamda kaça ulaşıyor?
Bunlarla beraber toplamda 14 tonun üzerine çıkabiliyor ağırlığı.
Ağırlıkla beraber.
Evet.
Evet. Şimdi biraz da arka tarafına doğru geçelim. Daha sonra da içerisine bakalım.
Geçelim.
İçerisinden de devam edelim.
Tamam.
Şöyle arkadaşlar bakın. Bizim hayallerimiz. <laughs> Hayallerimizin traktörü diyebilirim. Arka jantta ağırlık göremedim arkadaşlar. Boş ama jant komple birleşimli. Yani aralıklı değil.
Şöyle bakalım. Lastik ebatına da bir bakalım. 650 65 42.
R42 38 canlı da oluyor. R42 de var.
İlker <laughs> Bey'in boyundan daha fazla arkadaşlar.
Evet. <laughs>
Gerçekten harika. Aynı şekilde arka lastiğin ebatı da öyle. Şimdi bir de yakıt deposunu söylemeyi unuttuk İlker Bey. Kaç litre?
Yakıt deposunda 400 litre bir yakıt depomuz var.
400 litre.
400 litre bir yakıt depomuz var. 40 litre de AdBlue depomuz var.
40 litrede AdBlue.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bu markalara geldik de sayılar, değerler yani böyle en üst seviyelere çıkıyor.
Evet.
Gidebildiği kadar gidiyor.
Evet.
Şimdi arka tarafında bir detaylarına göz atalım İlker Bey beraber.
Tabii ki.
Şimdi iki tarafta da şu kontrol düğmeleri var.
Tabii ki. Evet.
İki tarafta çamurlukta var.
Evet.
Hem
İki tarafta da orta kola, iki tarafta da kontrol edebiliyorsun. Artı ve eksiyle.
evet, artı eksiyle.
Kuyruk milini otomatiğe aldığın zaman buradan çalıştırıp kapatabiliyorsun. Arka kolları, güç kollarını kaldırıp indirmek için kullanabiliyorsun.
Evet. Şimdi şöyle bir bakalım başka detaylara. Yardımcı ek pistonları var.
Evet, yardımcı ek pistonları var.
İki tarafta da.
İki tarafta da var.
Şimdi 10.500 kilogramlık kaldırma kapasitesi var dedik.
Evet, 10.500 kilo kaldırma kapasitesi var.
Kollar ona göre sağlam yapılmış.
Kızak çekimiz var.
Asansör çeki.
Asansör çekimiz.
Normal çekimiz orada.
Normal çekimiz var. Evet.
Zaten bu hidrolik olmazsa olmaz.
Ve evet, şu anda burada 8 çıkışımız var. Arka valve çıkışımız var.
8 çıkış.
Pnömatik hava çıkışlarımız var. Hava çıkışları, hava jack çıkışları.
Hava çıkışları da var.
Frende de kullanabilirler.
Şimdi şu tankları görünce aklıma geldi İlker Bey. Bunların frenleri havalı mı?
Havalı fren ve de depolama alanı. Tanklarımız depolama alanı.
Bu şimdi havalı fren muhabbeti, havalı fren daha mı sağlam oluyor?
Evet.
Öbür fren sistemlerine göre?
Havalı fren öbür fren sistemlerden daha sağlam.
Anladım.
Daha yani sert frende daha iyi yani, öyle söyleyeyim.
Anladım. Şey, iki taraftan da geçiş sağlanabiliyor değil mi traktörün üzerine?
Tabii iki taraftan da geçiş sağlanabiliyor.
Tamam. Yavaştan artık içerisine de bir geçebiliriz. Bir göz atalım İlker Bey.
Tabii.
Şöyle bak.
Aynalarımız da elektrikli.
Aynalar elektrikli.
Elektrikli.
Uzayıp kısayabiliyor değil mi?
Evet, uzayıp kısalabiliyor.
Açılıyor.
İçleri dönebiliyor.
İçerisi de pırıl pırıl arkadaşlar. Zaten böyle bir detayı bekliyordum.
Evet.
Beni şaşırtmadı. İlk başta sunroof var değil mi?
Evet. Sunroofumuz açılabiliyor.
Açılabiliyor o. Mis gibi. Havalar sıcak olduğunda falan tertemiz hava.
Sunroofumuz var. Evet. Aynı zamanda güneşliğimiz de var.
Bu da çok güzel. Bu deri mi İlker Bey?
Çok basit.
Değil. Ha, bezmiş.
Değil.
Tamam.
Evet. Çok kolay da geri dönüş var.
Çok iyi. Bir de bu cam yukarı doğru eğimli bir şekilde.
Güneşlik için.
Biraz yukarıdan da bir görüş açısı sağlıyor.
Evet, oval. Yukarıdan da görüş açısı sağlayabilmesi için zaten.
Bu da çiftliklerde bir yerlere bir şey yüklerken ya da indirirken görüş açısını genişletiyor.
Evet, evet yani aynı zamanda kepçe de takılabiliyor. Traktörümüze, 240 beygir traktörümüze kepçe de takıldığı zaman görüş açısını daha iyi görebilmen için rahat bir şekilde o şekilde bir tasarım yapmışlar.
Anladım. Anladım. Şimdi burada hemen bir tane asistan koltuğu bizi karşılıyor. Bu da bayağı kaliteli, güzel duruyor arkadaşlar.
Evet. Evet. Lüks ve kaliteli, aynı zamanda hesaplamalarınızı da burada yapabilirsiniz.
<laughs> Masaya dönüşüyor.
Masa şeklinde de kullanabilirsiniz. Evet. Evet.
Burada kullanabilirsiniz.
Anladım. Tamam, bakalım detaylara. Şimdi şöyle kaldırayım.
Evet.
Buraya da ben oturayım. Şimdi direksiyonun ön tarafında burada bir tane ekranımız var.
Tablet ekranımız var bir tane.
İlker Bey, direksiyon ileri geri yapıyor mu?
Tabii. Direksiyon hem yatay şekilde bu şekilde hem de kaldırıp yatay şekilde kendinize göre ayarlayabilirsiniz.
Oo, çok harika. Çok harika. Şimdi siz buranın detaylarını kısa kısa bize anlatın. Shuttle'ımız bu değil mi?
Shuttle'ımız sadece bu.
Çok güzel ya. Ufacık arkadaşlar.
Sadece bu.
Bakın bir parmakla dokunmak yetiyor.
Evet. Evet. Geri ve ileri shuttle'ımız.
Şanzıman konusunda vites aralığı,
Şanzıman vites aralığı bizde kademesiz vites. Vario şanzıman var üzerinde traktörümüzün. Ama sınırsız kademesiz vites, yani vites diye bir şey yok yani.
motor devri arttığı kadar gidebiliyor değil mi?
Arttığı kadar gidebiliyor. Ve de sen sınırlandırdığın kadar götürebilirsin yani.
Anladım. Anladım.
Vario şanzıman.
Peki şu konsolları birazcık da oradan bahsedelim.
Tabii.
Sağ taraftaki. Mesela şunlar ne işe yarıyor?
Şunlar bir joystick kolumuz. Özel bir joystick kolumuz yenilendi artık.
Evet.
Yeni bir joystick kolumuz. Joystick kolu üzerinde arka kırmızı jacklarımızı, sarıları, mavileri kontrol edebileceğimiz düğmeler. Ön indirip kaldırma, arka indirip kaldırmaları kontrol edebileceğimiz düğmeler. Hepsi mevcut. Yani tek elinle bu traktörü kullanabilirsiniz. Tek elinle bu traktörü müdahale edebilirsiniz diyebilirim yani.
Anladım.
O şekilde hepsini bir yere toplamışlar.
Peki anladım.
Aynı zamanda yanındaki de joystick de bu da hidrolik jacklarımızla, çıkışlarımızla alakalı.
Diğer yanındaki joystick küçük.
Onları da kullanabiliriz.
Evet.
Atamalar yapabiliyoruz içlerinde, ekranda. Ona kullanabileceğimiz ayrı bir joystick kısmı vermişler. Ama burada geri ileri burada da yapabiliyoruz.
Anladım.
Şu düğmemizi geri ileri de yapabiliriz yani.
Traktörü ileri geri yapabiliyor.
İleri geri yapabiliyoruz bu düğmeyle.
Vites şeklinde kullanılabiliyor. Anladım.
Aynı zamanda geri ileri şunu yatırdığımızda da kullanabiliyoruz geri ileri.
Geri ileriye.
Evet, giderken traktör çalışır.
Ya opsiyon çok yani.
Opsiyonu çok yani.
Ne kadar atarsan o kadar özellik var.
Shuttle'ın opsiyonu çok yani, evet.
Anladım. Burada yine bir tane ekran var.
Evet, burada yine bir ekranımız var. İsterseniz bir kontağımızı açalım.
Tabii ki.
Daha iyi görebilelim hem de.
Şöyle bir göstergeye göz atalım. Harika. Arkadaşlar bakın gerçekten pırıl pırıl.
Evet. Şimdi
Şuradaki tuşlarda da ışıklar yandı.
evet, buradaki tuşlarda da kontrolümüz var. Yani mesela otomatik çift çekeri, otomatik diferansiyel kilidini, dümenleme sistemini buradan kullanarak düğmeyle aktif edebiliyoruz.
Arkadaşlar şu açıdan bakarsanız İlker Bey'in sağ tarafı komple ekran oldu yukarıya kadar.
Evet.
Ben bunun birinde film izlerim yani.
Komple ekran. Evet, yani <laughs>
Şimdi bütün değerler de bütün yani aynı değerleri görebiliyoruz.
Bütün değerler, aynı değerleri buradan da görebiliyoruz. Yani çok basit dokunmatik ekran zaten. İstediğiniz gibi elinize döndürerek yani istediğiniz fonksiyonu kullanabilirsiniz buradan.
Vallahi ben bunları dinlerken gerçekten şaşıyorum arkadaşlar. Bakın bu ekran dokunmatik.
İstiyorsanız
Bu da mı dokunmatik?
bu da dokunmatik.
Ama bu değil herhalde.
O değil.
Bu bilgilendirici ekran.
O değil. O bilgilendirici ekran.
Anladım.
Hayalet ekran gibi bir şey yani, öyle söyleyeyim.
Evet.
Aynı zamanda buradan uyduyu kullanarak burada uyduyu kullanmayabilirsiniz. Buradan traktörün diğer fonksiyonlarını kullanabilir.
Anladım.
Burada uyduyu görebilirsiniz.
Anladım.
O şekilde veya istemiyorsanız, uydu kullanmıyorsanız bunu kapatabilirsiniz.
Bak.
Kapatıp mesela istemiyorum ben bunu. Onay veriyorum. Kapatıyorum ekranı. Sadece tek ekrana devam edebilirim.
Çok güzel ya. Çok harika. Şimdi teybimiz burada. Pioneer marka.
Evet, teybimiz orada. Evet. Pioneer marka teybimiz var.
Başka anlatabileceğimiz şöyle
Sonra şurada 25 amperlik soketlerimiz var. Arka ekipmanlarımıza göre soket yerlerimiz var. Kamera çıkışlarımız var.
<laughs> kamera çıkışları.
Kamera çıkışlarımız var burada. Mesela ekipmanına kamera bağlamak istiyorsun, buradan alabiliyorsun. Ve onlar da çok rahat buradan geçişleri var.
Görüntüyü.
Yani kablo geçişlerinde şunu sökmeniz, şöyle açmanız, kabloyu buradan geçirdikten sonra bu şekilde takmanız
Çok güzel. Ha, camda kablo boşluğu verilmiş.
hiç evet verilmiş. Kapattığın zaman toz balon almaz içeriye yani.
Çok güzel ya. Çok çok güzel.
O da var yani.
Bir de İlker Bey şuraya kolunuzu dayadığınızda bu konsollar hepsi elinizin altına geliyor.
Evet, aynen. Aynen.
Koltukta birazcık dönüş açısı var mı? İleri geri.
Dönüş açısı ileri geri var. Kesinlikle yani sağa sola yok. Opsiyon tabii o alınabilir aslında ama bunda yok.
Bunda yok.
Bunda yok.
Anladım. Şimdi buradaki diğer zaten bütün tuşlarda işte pulluk hassasiyet, derinlik ayarları gibi gibi bütün kısaltıcı özellikler var orada.
Hepsi bu konsülde. Hepsi burada.
Oradan ayarlayabiliyoruz.
Buradan ayarlayabiliyorsunuz.
Evet. Peki başka eklemek istediğimiz detay, söylemek istediğimiz
Ekranın içinde soğutucu da bulunuyor içimizde. Ve burada bir soğutucumuz var. Klimadan aldığı bir soğutucumuz var.
soğutucu dolap.
Yani sabah soğuk olarak koyduğun suyu akşam da soğuk olarak içebilirsiniz yani. <laughs> Öyle söyleyeyim. Bu şekilde var.
Anladım, anladım. Çok güzel.
Ve aynı zamanda 12 volt çıkışlarımız var.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu traktörler üst seviye, en üst seviye. Yani bunlardan daha üstü yok. O yüzden özelliklerini anlatmaya başladık mı bir türlü bitiremiyoruz. Yani bir ton bir sürü özellik var. Gerçekten öyle. Bu havalı fren, havalı el frenimiz.
Havalı el frenimiz, imdat kolumuz yani. İmdat kolu da geçebilir.
Bu standart el freni yok değil mi? Bunu kullanıyoruz.
Yok, sadece bu. İmdat.
Tabii havalı olduğu için bunu kullanıyoruz.
El freni.
Anladım.
Evet.
Diyelim şöyle yavaştan dışarıya doğru geçelim. Şimdi arkadaşlar biraz önceki söylediğim gibi bu traktörler çok üst segment bir traktör. Bir sürü özellik var. Ne ararsanız bunlar da var. Haliyle de pahalı traktörler ama bir de kaliteli bunlar arkadaşlar. Gerçekten bu traktörler kendini dünya çapında kabul ettirmiş. Yani söyleyeceklerim bunlar. Ben açıkçası özelliklerini dinlerken şaşırıyorum. Çünkü o ekranların falan dokunmatik olduğunu bilmiyordum. Onu da öğrenmiş oldum.
İlker Bey, ben hayretle sizi dinledim.
Çok teşekkür ederim.
Çok şaşırdım özelliklerini. Evet. Bilmiyordum da daha çok bu tarz özelliklerinin olduğunu. Sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa söyleyebilirsiniz. Bize de vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Daha birçok özellikleri var ama bu kadar kısa detaya inmek istemedik.
Detaya inmek istemedik. Anladım. Peki. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu şekildeydi. Hazırladığım videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.